Merhaba.
Hepinize arkadaşlar, bu seviyede göz tekrardan şey yapacağız. Bugün çok değişik bir oyun oynayacağız. Gram şu kadarcık moral, şu kadarcık moralim yok. O yüzden izliyorsan izle, İzlemiyorsan çıkabilirsin, tamam mı? Bugün ismi lazım değil, bir tane oyun oynayacağız. Yani oyun oynayacağız. Şöyle ki ya bir kız ya, kendimi duyayım. Oyun çok psikoloji bozan bir oyun. Oyunda çok fazlasıyla kanlı bebek, böyle vahşet verici bebekler, öldürülmüş bebekler, yürüyen bebekler, koşan bebekler, bir sürü bebek türleri var. Ve ayarlar nerede? Sorun şurada. Sorun değil daha doğrusu. Oyun güzel. Oyun Türkçe. Türk yapımı değil ama Türkçe. Ve fıstık gibi grafik ayarları var. Yani böyle şey yok. Gözüm şahlandı ES'ten sonra. Şimdi oyunu biraz... Bak, Türkçe yazılıyor bir de. Geceden beri siren çalıyor ve radyoda acil tahliye sinyali verildi diyor. Bir haftalığına hastalık iznindeydim. Bacaklarım kırıktı ve zor hareket edebiliyordum. Ef, üşendim ya. Ama şimdi mucizevi şekilde bacaklarımın ağrısı geçti. Şimdi oyun bildiğin şuraya bakılırsa bir Kürt evi. Büyük ihtimal ben bu oyunu seversiniz tabii ki de. Ben atacağım, umurumda değil. Seriyi bölüm bölüm yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir başlayalım abi tekrardan. Şimdi oyun bildiğin yani Kürt evi, yani Kürt'le ırkla alakası yok ama böyle bir evi Diyarbakır'da ve Batman gibi şehirlerde görebilirsiniz. Trabzon'da göremezsiniz mesela. Direkt devam edelim abi. Burada bir güzel bir mutfağımız var. Dolaplar açılıyor mu? Açılmıyor. Ananı sik. Aa, anahtar. Doğru, buradan anahtar almıştım ben. Oyunu 5 dakika falan oynadım. Ondan sonra siktir olup gittim. Dedim bunu videosunu çekeyim. Burada bebek yatıyor küvette. Banyomu ne olmuş böyle? Okumadan geçiyordum ben bu arada. Banyoma ne olmuş böyle? Bir tane orospu bebek yatıyor burada ama kafası gereğinden fazla büyük. Bir tane fotoğraf var, ona benziyor. O koyarım şimdi ama koyar mıyım? Bilmiyorum, çok psikoloji bozan bir fotoğraf. Ya fotoğrafı ben Ruhi Çenet'ten bile, şu Ruhi Çenet'ten alacağım büyük ihtimal. Şimdi devam ediyoruz. 6 yazıyor burada. 6 kare. Aa, burada canımız var. Cana gerek yok. Emirhan'ın E'si. Trafonun parçasını aldın. Kim osurdu amına koyayım? 25 liralık mega dürüm yemiş amına koydum. Ay. Doğru lan, bak bak şimdi bak bak. Tamam yeter lan. Neyse biz umursamadan burada bir Pringles'ımız var. Barut mu? Şu bebekten var ya aşırı fazla var. Dışarı çıkalım göreceksiniz. Normalde koşabiliyorsun bak bak. Koşabiliyorsun. Ama o bebeklerin yanına geldiğin zaman kaçamıyorsun amına. Ne oluyor lan? Burada ne? Tabut mu? Tabut mu? Tabut nerede? Garip bebekler falan var diyor. Şehirden çıkıp güvenli bir yere gitmek için araba bulalım. Araba bulmamız lazım. Burada Ya biliyordum ya. Siktir git. Burada tabuta yatmış bir tane koca bir bebeğimiz var. Benziyoruz bu arada ha. Kel olduğumu düşünün. Bu arada saçlarımı sıfıra vurmayı düşünüyorum. Diyorsunuz ki Emirhan sıfıra vur kafanı, like'a abanıyorsunuz. Like 5000 gelmezse kesmeyeceğim amına. Skin de olmaz. Bak 5000'i bayağıdır almıyorum. Almayacağım da zaten biliyorum. 5000 like gelirse keseceğim. Kesmeyen en adi şerefsiz, kitapsız, mezhepsiz hadi. 5000 gelirse keseceğim abi, bu kadar basit. Bu arada 5000 gelirse oymuş yok arkadaşlarımmış. Dinlemeyeceğim. Dinlemeyeceğim, keseceğim kafamı. Sikimde olmaz zaten, moralim yok. Kesesim var zaten. O kadar. Diyeceklerim bu kadar. Burayı dinledikten sonra like atabilirsiniz. Burada çok aşırı fazla bebek var. Çalışma tezgahı bulun. Eyvallah. Burada bir tane daha Pringles. Ama kapan diyor oğlum. Kapan diye Pringles amına koyayım. Bu arada Pringles hiçbir şekilde, hiç hayatımda hiçbir şekilde yemedim. Biri uzatmadı da çünkü arkadaşlarım da fakir. Değiller bu arada. Ya! Psikolojim bozuldu. Ben bunu duymamıştım. Doğru, kulaklık takmıyordum. Bir cırlama sesi geldi. Bunun içinde bebiş var mı? Aldığım zaman bir şey yapacak değil mi? Tutacak elimi. Hayret. Gülme lan yarram. Burada hiç hayra alamet olmayan 3 tane bebek kafası saplamış buraya. Baksana abi, bahçede amına koyayım 1000 tane bebek var. Bak bak bak. Birisi bebekle bebeği... Ananı, aa, doğru gördüm. Bak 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 bak. Bak buraya geleceğiz. Jumpscare atacak. Sanki bilmiyorum, yarrağa bak. Gördüm ama gene psikoloji... Ananı Allah çarpsın, Michael Jackson tablosundan korktum. Michael Jackson değil bu. Bak bak bak. Kafasında bir şey takmış geliyor öyle bak. Amanın. Bak bak koşabiliyorum, bak koşabiliyorum. Peşime takılsın gel, koşamayacağım. Bak bak iyi bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Bak bak gidemiyorum. Aa! Peşimi bırakmış, yoksa koşamazdım. Evet, ikisinden birisi peşime takıldı. Ananı sikeyim, ikisi de takıldı. Ay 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 ay. Koş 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 koş. Allah'tan jumpscare atma yok. Sadece ısırıyorlar ama şu an yetişemediler. Ya kör oğlum. Kes. Ya kaçamıyorlar. Kes. Sus lan. İki tane velet peşimizde ya. Her yerde bebek var. Ananın amı. Yeter. Susun lan.
Gelemiyorlar, gelemiyorlar. Aa! Ananı sikim, niye açıldın ya? Yarrağa bak, hemen yoruldu. Ananın amı. Bisikletle yapmış. Ya var ya, öyle bir psikoloji bozar ki bu oyun. Bu oyun mesela işte 12 ya da 11 yaşındaysanız böyle gördüyseniz abi direkt travmalı bir oyun. Aa köpek. Travma yaratacak bir oyun amına koyayım. Bebeklerin çoğu ölmüş. Birazları böyle koşuyor peşinden. Anahtar bulacaktık. Biz nereye geldik ya? Ya nasıl yorulabiliyorsun ya? Çırpma beni ya. Şöyle bir ortamda, şöyle bir endamda. Ananı sikeyim. Niye çöktüm ben? Ekranı gördün mü? Ay! Allah belanı, çevirme kafanı. Nerede bunların annesi babası amına? Abi nasıl yorulabiliyorsun? Bak beni Allah çarpsın çıldırtma bak. Bak karakter değil ananı yolarım. Aa, adam parçalara ayrılmış. Beni de al, beni de al, beni de al, beni de al. Böyle yoruluyor ya, anasının amına çarpasım geliyor ya. Tövbe bu oruç lazım lan. Bence bu duvarlar böyle ya. Değilmiş tam siklet. Köpekler var. Ben köpek sevmem bu arada. Kedi severim. Kedi daha makbul. Köpeğe de böyle iki el atarız yani, severiz. Aa, küçük bir bebek var orada. Bebek ödülü. En çok bebek tecavüz eden heykel aldın. Ciddi ciddi şakasız kafamı sıfıra vurmayı düşünüyorum yani. Yazık lan. Adam burada düğüne gidiyor, ne gidiyordu büyük ihtimal. Bu da işte para istiyordu, zarf falan. Adama kafasını koparmışlar. Böyle hikayeli oyunları seviyorsanız söyleyin. Sevmiyorsanız çekmeyeyim yani. Bu kadar basit. Bu kadar basit abi. Aa gene düt düt düt. Dolmuş. Ezbeni de kurtulayım. Ananı sikeyim senin ben. Burada ne yazıyor? Korece. Korece ne alaka? Ukraynaca ya da Rusça bilenler yazsın. Benim anlamadım bu kadar bebek niye, yani niye bu kadar fazla bebek var ya? Ve hepsi birbirine benziyorlar amına koyayım. Mesela ben böyle giderken şunların hepsi kafası bana dönsün. Direkt ölürüm. Şurada ölürüm bak. Burada keyifli oturan bir bebeğimiz var. Kalbi çalınmış herhalde.
Hep aynı şey ya. La kes. Bir tane eve girdik. Ağzıma yüzüme. Ay sen çok tatlısın sen. Senin o tipini sikeyim ben, tamam mı? Hepiniz niye birbirine benziyorsunuz lan? Ha? Hepiniz niye birbirinize benziyorsunuz? Duyuyorsunuz mu? <gasps> Burada iki tane bebeğimiz karşılıklı bakışıyor. Ve bu oyundan beklenti mesela alıyorum ya. Elimi tutması mesela altıma sıçırtabilirdi beni ama tutmuyor. Onları sikeyim. Ya bu oyun sence 18 yaş altı değildir ya bu oyun. 3 to gözlüklü deneyler yüzünden çıldırdı. Çocuğuna döndü ve bir sürü bebek aldı. Yine bir tane daha Pringles. Anahtar bulmamız lazım. Anahtar var burada yeğen. Tamam. Ya kapat şu müziği ya. Kapat. Bak oyun çekiyor ya. Oyun değil komple ben de çekiyorum ya. Diye kalıyoruz ya. Ya bu oyun başlığa koyduğum gibi değil mi? Aga sence böyle normal mi oyun bu ya? Bir yerde köpek var. Amına kodumun af kurup duruyor. Ben onu bir sikeyim geleyim. Dur bekle, nerede o? Bu oyun bayağı uzun. Ben bu oyunu gidip izlemem lazım ya da büyük ihtimal yabancı kanallar oynamıştır. Ben gidip çalarım büyük ihtimal. Da gider reklam meklam izlerim, bir şeyler yaparım, videosunu çekerim ben gene. Kapat şunu, kapat şunu, kapat şunu. Ben bunu gördüydüm. Yemin ederim gördüydüm ben bunu. Eyvallah. Nereye gittin oradan yarram? Köyden indim şehre. Oğlum anahtar yok ya. Sabahtan beri 2-3 tane anahtar bulmaya çalışıyoruz ya. Şuradan müzik sesleri geliyor. Açamıyorum ama merak ettim şu an. Vardır bu katta büyük ihtimalle, aşağı inelim. Ya bir siktir git ya orospu çocuğu. Yarrak mı çizmişler lan? Şaka maka yarrak çizmemişler. Çizmemişler mi? Çizmişler. Bu kadar basit. Aaa sikeyim, o ne? Bebek patladı. Normal mi? Senin niye kafan ters? Alabilir miyim? Eyvallah. Her yerde yarrak kürek bebekler var abi. Çok saçma ya. Oyun çok saçma ya. Aşırı saçma bu arada oyun. Kitaplardan birinin üzerinde kirmizi diye okudum. Kırmızı yazı. Anlaşılan birkaç kilometre içinde yaşayan son insanım. Ölüler moloz. Acil durumlarda 57 80 80 numarasını arayın. Acil durumlarda Emirhan Kuri abinizi arıyorsunuz. Numarayı veriyorum 551. Ya kim çalıyor bu müziği ya?
Amına kodumun. Şimdi anladım. Lan dur. Ya gülmeyin lan. Gülme. Selamünaleyküm kardeşim. Seni buradan çıkarabilirim. Ama ölüsün. Ölü olmasan anamı sikersin sen şimdiye kadar. Bu oyun adam akıllı önerirsen diyorum. Türkçeyi unuttum ya. Öğrenirsem oyun çok güzel olur. Burada mesela gömmüşler birini. Alabilir miyim dostum? Eyvallah. Gömmüşler. Burada oturmuş burada Fatiha okuyor. Ya kes lan! Sikerim köpeğini şimdi buraya. Gel gel. Nerede bu köpekler? <gasps> Babanın amı. Ne yapıyorsun lan burada sen? Ya şöyle bir mantık kuruyorum. Bu ateşi yakan büyük ihtimal bu. Yani bu daha yeni ölmüş. Çünkü bu ateş bu kadar uzun süre duramaz. Çünkü yağmur yağabilir. Bilmem ne bilmem ne. Ananın amı, ananın amı. Koş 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 koş. Nereye gitti lan bu? Sağdan soldan pırtlamazsın değil mi? Adam bana modem mi soktu az önce? Benim etrafımda bir şeyler çıktı abisi. Ana ilk defa bir şey başardık, açık lan. Laboratuvar merkezinden kovulan bilim insanı belki de bebekler hakkında bir şeyler deniyordu. Belki de bebekleri o getirdi. O getirdi, sonra ben götünü sikeyim buradan. Burada neler olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. Ya niye ben? Niye ben ya? Bir hafta önce tuhaf cihazlar yerleştirdi. Onlara bakmaya çalışacağım. Neden ben ya? Neden? Buraya basınca büyük ihtimal çöküyor. Çökmedi lan. Ya ben oyunu anlamadım. Oyun harbi böyle çok değişik bir şey. Bu oyunu ya bir defa oynarım, daha oynamam. Ya da oyunu oynarım ama sadece oynarım yani. Başka çünkü bilmiyorum şu an. Unuttum. Unutmadım, bilmiyorum. Af kurma ya. Unuttuydum senin amına koyayım senin ben ya. Beni gördüğü zaman deliriyor. Pıçkı pıçkı pıçkı. O kadar travma yaratacak ki bende bu oyun. Şu an var ya her yerim diken diken oldu biliyor musun? Çok garip bir oyun ya. Garip, aşırı garip oyun ya. Eğer beni şu an küçük birisi izliyorsa büyük ihtimal bu oyun onda travma olacak. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Şu an oyunu biraz anlamaya çalıştım. Oyun güzel mi? Beğendiyseniz gider like atarsınız. Bir de kafamı kel yapmasını istiyorsanız 5000 like geçerse atarım. Bu kadar değilse abone olmayı unutmayın. Like atmayı, güle güle, bay bay. Boom.